Tanrı öldü mü? Var mıydı ki öldü? Var idiyse kim öldürdü? Nasıl öldürüldü? Öldürülenin Tanrı olduğundan söz etmek saçmalamak olmaz mı? Yanlış anlamayın, konumuz Tanrı öldü diyen Frederic Nietzsche falan değil. Bu ünlü sözü bile o kadar yanlış anlaşıldı ki çoğu zaman Tanrı'nın varlığına inanmayan bir insan olarak bilindi. Oysa demek istediği şuydu Nietzsche'nin: başta Hristiyanlık inancıyla ruhlarımız ve zihinlerimiz öylesine köleleştirildi ki içimizdeki Tanrı'yı, yani Tanrı inancını öldürdüler. Yani Nietzsche inançsız değildi. Tam tersine inancı güçlü olduğu için söylemişti o sözü. Sadece geleneksel inançtan biraz farklı inanıyordu, o kadar. Aynen Karl Marx'ın din afyondur sözünün yanlış anlaşıldığı gibi onun sözü de yanlış anlaşıldı. Zira Marx dini değil, dinin insanlar tarafından uyuşturucu olarak kullanıldığını kastediyordu. Şimdi gelelim asıl konumuza. Siz de farkındasınızdır mutlaka. Bizde Tanrı öleli, daha doğrusu öldürüleli yıllar oldu. Hem de ülke yöneticileri eliyle öldürüldü Tanrı. Neyi mi kastediyorum? Şunu. Eğer bir ülkede erdem, dürüstlük, fazilet, vicdan, merhamet, şefkat, iyilik, masumiyet, namus gibi en yüksek etik, moral ve ahlaki değerler öldürülmüşse, Tanrı'nın da öldürüldüğü anlamına gelir bu. Nasıl gelmesin ki? Eğer yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet, haksızlık, hukuksuzluk, münafıklık, adaletsizlik, rantçılık, acımasızlık, gaddarlık, insafsızlık, zalimlik, eşitsizlik, kutsalsızlık, utanmazlık, haram helal nedir bilmemek. Unuttuklarım varsa onu da siz ekleyin. Üstelik de bütün bunlar hem de yüzsüzce, pişkince, arsızca sergilenebiliyor veya icra edilebiliyorsa ortada Tanrı mı kalır? Ama onun yerine iki tanrı yarattılar. Para ve makam mevki. Ha, bir de riyakarlık, iki yüzlülük, samimiyetsizlik ve takiye. Örneğin Zorlu Holding Genel Müdürü'nün çalışanlarına Ramazan ayının kutlanmasını istemeyen bir mail gönderdiğini duymuşsunuzdur. Vay sen misin istemeyen? Hemen gözaltı kararı. Gerekçe İnanç, düşünce ve kanaat hürriyetinin kullanılmasını engelleme. Yani mail atarak engellemiş oluyor. Hem de Türk Ceza Kanunu'nun ilgili 115. maddesinin bunun için cebir ve şiddet kullanılmasını şart koşuyor olmasına rağmen. Onlar bilmez mi böyle olduğunu? Bilmez olurlar mı? Öyleyse neden gözaltı? Çünkü halka demek istiyorlar ki işte biz bu kadar böylesine dindar insanlarız. Yani yaptıkları şey din satıcılığından, halka dindar görünme hevesinden, derdinden başka bir şey değil. Yani dini para için, makam için kullanmak. Bütün yaptıkları işler böyle zaten. Tanrı'yı işte böyle böyle öldürdüler. Hem de Allah diye diye öldürdüler. Kur'an-ı Kerim diye diye öldürdüler. Din, iman, namaz, niyaz diye diye öldürdüler. Tıpkı dini afyon yerine koyup önlerine gelenleri öldürdükleri gibi. Bakalım Tanrı onları ne zaman ve nasıl öldürecek? Yoksa diyorum çoktan öldürdü de farkında mı değiller? Öyle ya, ölen öldüğünü anlayamaz ki. Ermenistanlı ilahiyatçı Gabriel Vahanian, 1961'de yayınlanan Tanrı'nın Ölümü kitabında seküler kültürün kutsallık kavramını yitirdiğini ve metafizikten yoksun kaldığını söylerken yanılıyordu ama nasıl bilebilirdi kutsallığın asıl dindar muhafazakarlar tarafından yok edileceğini? Yine hazan mevsimi geldi. Yine yapraklar rüzgarların peşi sıra gidecek, peşi sıra gidecek. Yine deli gönlüm, yine bu mevsimde, ah, hicranını Yalnız başına çekecek. Hicranını yalnız çekecek.